Herkese merhabalar. Ben holistik astroloğunuz Duygu Demir. yirmi sekiz Ekim haftasını konuşuyoruz beraberce. Bu açıklamayı duyuyorsanız direkt burcunuzu ya da yükselen burcunuzu dinlemeye devam edebilirsiniz. Bu aralar gündem oldukça yoğun, önemli, krizli ve kritik etkilerle dolu. O yüzden videonun uzun versiyonunu dinlemenizi tavsiye ederim, rica ederim. Linki yukarıya bırakıyorum ve burçlara geçiyorum. Herkese merhabalar. Ben holistik astroloğunuz Duygu Demir. Geri döndüm. Geri döndüm. Sevgili yaylar ve yükselen yaylar. Sevgili yaylar, Venüs sizin burcunuzda. Güzel e, haberlerle başlayayım öncelikle. Pazartesi günü bir ufak pürüzümüz, tıkanıklığımız olabilir. Ancak kalanındaki dönemde daha keyifli, iyi, güzel, popüler, seviliyor, beğeniliyor, hoş, dış görünüşü anlamında olumlu etkilerle dolu dolu hissedeceksiniz kendinizi. Daha çok teklifler size gelecek, insanlar size gelecek, daha popüler hissedeceksiniz belki. Bir diğer taraftan ama e, Güneşimiz on ikinci evinizde Akrep Burcu'nda sizin sezonunuz öncesindeki son bir dinlenme, arınma, tamamlama evresi gibi diye düşünebilirsiniz bunu. Hafta boyunca Merkür-Uranüs karşıtlıkları olacak. Sürpriz haberler alabilirsiniz. Hiç beklemediğiniz konuşmalar olabilir. Bir anda karşınıza çıkan bir gerçek, bir durum, bir yüzleşme olabilir. Bunları dramatik ve acı dolu şeyler olarak vermiyor asla gökyüzü ama beklenmedik konuşmalar, sürpriz haberler, beklenmedik durumlar, anlık konuşmalar karşımıza çıkacaktır. Farkındalık ve aydınlanma diyebiliriz aslında buna. bir Kasım'da yeni ayımız var Akrep Burcu'nda. Cuma günü yeni ay öncesindeki o hafta genelinde yeni başlangıçlar yapmaktansa elimizdekileri tamamlamak, bitirmek, birazcık daha akışında ilerlemek iyi olacak. Yeni ayla beraber de aslında biraz daha yoğun bir şekilde ortak finansal kaynaklar, ailece kontrol dışında olan belki sağlık konuları, buradaki gelişmeler, yeni bir başlangıçlar, partnerimizin, eşimizin iş ortamı, durumu, düzeniyle ilgili başlangıçlar, düzenler söz konusu olacaktır diyebilirim. Yani biraz böyle hani kendi açımızdan iyi ve rahat ama genel anlamda ortak kaynaklar ve sağlık ve kontrol dışı durumlar söz konusu olduğunda biraz fazla baskı hissettiğimiz ve zorlayıcı bir enerji var. Vergiler, ödemeler, borçlar, gelir gider dengesi gibi durumlarda da sıkışıklıklar söz konusu olabilir. Yani biraz böyle geçmişten bugüne gelen borçları daha akıllıca hamlelerle tamamlamak önemli ve kıymetli olacaktır diyebilirim bu sürecin içinde sevgili arkadaşlar. Biraz enteresan bir hafta. Bir bakalım görelim diyeceğim bir hafta. dört Kasım'a kadar sağlık, para ve bizim dışımızdaki konular ve buraları idare etmek önemli diyebilirim sizlere.
Bakalım. Sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar. Sevgili oğlaklar, sizin için oldukça önemli bir evrenin içindeyiz. on dokuz Kasım'a kadar Plüto artık düz seyrinde, on dokuz Kasım'a kadar yavaş yavaş burcunuzda hareket edip artık sonsuzluğa uğurlamak üzere burcunuzdan gönderiyoruz. Bir iki yüz elli yıl kadar burcunuza geri gelmeyecek. O yüzden çok uzun zamanlardır aslında iki bin sekiz yılından beri inşa ettiğiniz birçok şeyi son dönemde çok daha belki baskı hissederek, yoğunlukla bir daha bir telaşenin içinde yapmaya çalıştığınız, bitenler, başlayanlar, dönüm noktaları filan tadında yaşadığınız birçok şeyin son demlerini geçiriyoruz diyebilirim. Bir dönemin sonu geliyor gerçekten de. Daha yoğun hislerle, daha büyük bitirişlerle, artık bu şekilde yaşamak istemiyorum, artık bu şekilde olsun istemiyorum dediğiniz daha büyük hamlelerle ilerleme evresindeyiz. Bu hafta Akrep Burcu vurgusu var gökyüzünde ağırlıklı olarak. Sosyal çevreniz, arkadaşlarınız, çevrenizdeki kişiler, çevrenizdeki güçlü kişiler, buralardan alacağınız desteğiniz, hedefleriniz, planlarınız daha çok ön plana çıkıyor hafta boyunca. bir Kasım Cuma günü de yeni ayımız olacak. Yeni bir çevreye dahil olabilirsiniz. Yeni bir gelecek planlaması, konuşması, görüşmesi söz konusu olabilir. Daha kaynak planlaması ile ilgili konuşmalar söz konusu olabilir. Bu bir Kasım günündeki yeni ay öncesinde yepyeni başlangıçlar yapmanızı tavsiye etmiyorum. Akabindeki süreçlerde başlangıç yapabilirsiniz. Elbette yeni ay esnasında yeni çevreler, yeni kişiler, yeni ortamlar diyor gökyüzü. Evet, ama Mars'ımız yirmi dokuz derecede. İlişki, ortaklık, partnerlik anlamında belli bir dönemin sonuna da aynı zamanda işaret ediyor. Yani sanki ilişkilerde bizi zorlayan bir şey varsa artık bunları geride bırakıp başka arkadaş çevrelerine odaklanmak gibi, bir ortaklık bizi zorluyorsa dışarıdan bir rekabet, gereksiz düşmanlık gördüğümüzü hissediyorsak bunları geride bırakıp kendimize, hedeflerimize odaklanmak gibi bir enerji olacaktır. dört Kasım'a kadar birazcık daha kendimizi maalesef ki baskı altında ya da saldırı altında hissedebiliriz. Bence akıllıca davranmak gereken, kendimizi korumanın kıymetli olduğu ama bunu yaparken de duvarlar inşa etmek yerine olanı biteni gözlemlemek iyi olan bir evreden geçiyoruz. Sosyal çevre ve arkadaş çevremizde güçlü bir duruş sergilemek kıymetli olacak diyebilirim bu dönemin içinde sevgili oğlaklar. Aynı zamanda Venüs'ümüz on ikinci evde Yay burcunda. Aslında bir yandan su üçgenleri var, onları da düşünüyorum. Yani fikirleriniz, yaratıcılığınız, kendinizi ifade etmeniz bu anlamda çok olumlu etkiler de söz konusu gökyüzünde. Ancak biraz bu son dereceler kadersel etkilerdir. Hayatınızdan birileri çıkabilir, bir ortaklıkları bitirebilirsiniz, zorlandığınız şeylerde artık tamam deyip geride bırakabilirsiniz. Yani öyle bir geride bırakıp yeni bir sayfa açma temasını anlatmış. Venüs dediğim gibi on ikinci evinizde Yay burcunda sosyal ilişkilerde çok böyle hani tanıdığım, bildiğim, güvendiğim insanlarla yan yana olayım. Aşk konusunda da çok herkese alenen ilan etmektense belli başlı şeyleri belki daha gizli saklı kendi içimde yaşayayım ama keyfini çıkartayım dediğiniz bir evrede olacaksınız. Finansal anlamda büyük riskler almanızı tavsiye etmiyorum. Birazcık sabır, çok az bir dönem kaldı. Sonrasında şu on dokuz Kasım'ları bir geçirelim. Sonra Merkür Retrolarını <laughs> geçirelim.
Sonra sizin sezonunuz geliyor. on üç Ocak'ta önemli bir dolunay var. Onu da yaşayalım. Gerçekten hayatınızın tümüyle değiştiğini göreceksiniz bu evreler geçtikten sonra sevgili oğlaklar. Sevgili kovalar ve yükselen kovalar. Sevgili kovalar, gökyüzü enteresan bir dönem içinde şu anda. bir Kasım tarihinde Akrep Burcu'nda bir yeni ayımız var. Sizin için daha çok kariyeriniz, iş ortamınız, itibarınız, duruşunuz, başarınızı anlatan alanda bu yeni ay. Ee, yeni bir çalışma düzeni, başarıyı ortaya dökmek, kendini ifade etmek, belki yöneticilerin önünde güçlü bir pozisyonda yer almak gibi işler güçler odağındasınız. Ancak hafta boyunca hızlı ve sürprizli kararlar, iş içinde İlişki ve partner, yani ilişki ve kariyer arasındaki denge, kariyerle sizin kendi ailenizle karşı tarafın ailesi arasındaki denge, beklenmedik konuşmalar, sürprizler, hızlı gelişmeler söz konusu bu dönemin içinde. Biraz daha böyle beklenmedik haberler ve konuşmalar sizinle olacak diyebilirim. İş ortamında biri istifa etti, yer değiştirdi, işler hızlıca değişti, bir dengesizlik oluştu gibi de olabilir. E, bütün bunların hepsinden alnınız ak bir şekilde çıkacaksınız. Zaten Venüs Yay burcunda. E, bu da size sosyal çevrenizden çok güzel bir destek geldiğini aynı zamanda gösteriyor. Daha keyifli, size uyan bir düzen ve sistem kurabileceğinize işaret etmekte. Ancak bununla beraber Mars'ımız son derecelerde hareket ettiği için sanki çalışma düzeni içinde dört Kasım'a kadar, bu yeni ay esnasında dört Kasım'a kadar olan süreçte son dakika golleri olabilir. Projenin bitişi, işte birinin istifası, düzenin değişmesi, ev içinde size destek olan birileriyle ilgili son dakika pürüzleri gibi, yani biraz kontrol dışı durumlarla ilgileneceğiz gibi duruyor maalesef ki. Sağlığınıza, bedeninize, kendinize özen gösterin. İş hayatında olacak olan olur bir şekilde. Biraz daha kontrol dışı meselelerle uğraşacağız ne olursa olsun. Sosyal çevrenizden gelen tekliflerin tadını çıkartın bu evre içinde sevgili kovalar. Sevgili balıklar ve yükselen balıklar, enteresan bir haftanın içindeyiz sevgili balıklar. Şöyle ki bir Kasım tarihinde Akrep Burcu'nda bir yeni ayımız var. Yurt dışı yabancılar, uzaklar, uzağa taşınma, evraklar, belgeler, vergiler, burada işte evraksal temaları bunların ya da akademik öğretiler, vize başvuruları, ticari hamleler, yani uzakları, büyük hamleleri kapsayan, hayallerimiz, neler yapacağız, uzun vadeli planlarımız diyen her türlü konuyu kapsayan bir enerji var gökyüzünde. bir Kasım'da yeni ayımız. Yeni ayla beraber başlangıç yapmak daha akıllıca olur. Ön, öncesindeki üç dört gün boyunca haftanın genelinde bir atılımda bulunmanızı tavsiye etmem. Zaten hızlı hızlı kararlar, fikir değişiklikleri, son dakika iptaller, son dakika ortaya çıkan fırsatlar ile böyle bir dalgalı bir konuşmalar serisi sizi bekliyor. Ee, sizin de fikirleriniz değişebilir. Yakınlarınızdaki, yani ilgili konuşmalar, fikirler, projeler birçok şeyi değiştirebilir gibi diye göstermiş gökyüzü. Bir diğer taraftan yeni ay esnasında Mars'ımız yirmi dokuz derecede Yengeç'te. Aslında bir e, burcunuzdaki Neptün, Yengeç'teki Mars, Merkür Balık, Akrep Burcu'nda bir su üçgeni yaratıyor. Yani bir hayallerim ve yapılması gerekenler, olacaklar konusunda şöyle bir akışta giden bir kararlar serisi var ama hepsi son derecelerde. Yani sanki artık geleceğime yönelik planlar, çocuklar, çocuk sahibi olmak, çocuğumun hayatı, benim yeteneklerim, yapmak istediklerim, cinsellik, keyif aldığım konular, bunlarla ilgili şöyle bir akışında bir şeyleri bırakıyorum, tamamlananlar var, bitenler var, kontrolüm dışında bir olaylar değişiyor, sosyal çevrede baskı hissettiğim durumlar ya da hedeflerimin değişmesi durumu söz konusu olabilir. Bu süreç yani bizim birebir kontrol edebileceğimiz şeyleri anlatmıyor gökyüzü. Olanı biteni izleyeceğiz. Çocuk, hamilelik gibi konularda çok fazla ısrarcı olmanızı tavsiye etmem bu dönemde. Çocuğunuzun hayatıyla ilgili yine kadersel bazı değişimler, alerjisi, ısrarı belli konularda belki daha inatçı olması, pasif agresif tavırları olabilir. Biraz daha onu duygusal anlamda anlatmasına, kendisini ifade etmesine yardımcı olmak iyi olacaktır. Bir ilişkiniz, partneriniz yoksa hayatınızla ilgili karmaşaları çözme evresi içindesiniz zaten şu anda. O yüzden çok hızlı bir başlangıç tavsiye etmiyorum ama bir süredir böyle havada kalan bazı konuları da artık bir yere bağlamak isteyeceksiniz gibi geliyor bana. Yavaştan sevgili balık burçları, yükselen balıklar, full balık enerjililer diyeyim ben size. Bütün bu sürecin içinde Venüs'ümüz Yay burcunda kariyer, itibar, görünürlük anlamında olumlu destek veriyor gökyüzü size. Bu hafta bitsin, önümüzdeki hafta itibariyle zaten Merkür'ün de desteğiyle güzel, anlamlı kararlar ve konuşmalar, daha büyük işler, daha büyük projeler söz konusu olacaktır diyebilirim. Yani haftanın geneli enteresan bitişler ve başlangıçlarla dolu, akışta ilerlediğimiz, kaderin daha çok ön planda olduğu bir hafta şeklinde olacak sevgili balıklar.